Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Clash Royale videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün yine müthiş videoyla sizlerleyim. Çünkü son yaptığımız Pekka spam destesiyle ufak bir oynama yaptım ve benim için çok değerli, önemli, sizin de birçok kez beni öyle adlandırdınız. Mini Pekka'yı sonunda bu desteğe entegre edebilecek bir yöntem buldum gibi. Haydut yerine Mini Pekka'yı aldım. Maliyetimiz bir tık artmış gibi oldu. Ancak işlevsellik olarak daha hoşuma gitti. Tabii ki Haydut'un farklı özellikleri var, Mini Pekka'nın farklı özellikleri var ama şöyle görmüş olduğunuz gibi bayağı bir deneme de yaptım ve iyi sonuçlar aldım arkadaşlar Mini Pekka'lı şekilde. Sizlerle birlikte videoda deneyeyim dedim. Ayrıca sandıklarımız vesaire var. Onları da hızlı bir şekilde açacağım. Sizlerden de ricam bu sırada videoyu beğenmediyseniz hala bak girmişsin izliyorsun ne güzel buradayız. Like atıp yorum atıp özellikle yorum da atarsanız bana destek, keşke bunu bu arada keşke bunu parasını almasaydım, lazımdı o bana. Neyse, videoya bir beğeni bir yorum atarak destek olabilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz videoları kaçırmamak adına. Çünkü bazılarınız diyor ki abi videoların karşıma çıkmıyor, abi videolarını görmüyorum. Bunun sebebi izliyorsun, abone olmuyorsun ya da bildirimleri açmıyorsun. O sebepten oluyor arkadaşlar. Onları yaparsanız hoşuma gider. Bu arada bunu çok beğendim. Bunu kullanacağım. Ayrıca size bir şeyin de duyurusunu yapayım. Hem Clash Royale hem de farklı oyunların da yayınlarını yapmak istiyorum arkadaşlar düzenli bir şekilde. Zaten YouTube'da yapıyoruz zaman zaman hem Clash Royale yayınları hem başka yayınlar. Yine flama çıkarttık la. Kafası yok oğlum prensin. Bunu da Kick'te yapmayı düşünüyorum. Geniş uzun yayınları. O yüzden Kick'ten de takip etmiyorsanız beni takip edebilirsiniz. Açıklamada linkimiz var arkadaşlar. Orada da bulunursanız eğer kullanıyorsanız beklerim diyeyim. Şunu açtık. Efsanevi çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Zaten ayda yılda bir çıkıyor. Geçen videoda twerk'ümüzü yaptık. Kaçıranlar izleyebilirler. Özel bir andı. Bu da yeni sandık bu arada. Bunu ilk defa açıyorum ben de sizlerle birlikte. Bakalım ne veriyor. Yani çok bir olayını görmedim açıkçası. 500 tane minyonlar iyiymiş ama. Bu iyiymiş. 4 ol bari lan. Abi 4 olmadı ki. 500 500 veriyor. Yani bayağı veriyor ama yani içinden böyle çok tatmin eden bir şey çıkmadı arkadaşlar. Burada bir tane sandığımız var yine. 3 yıldız. Abi bu ne bugün 3'te takılıyoruz ya. Tam 3 benim uğurlu sayımdır. Severim ama. Ayrıca bu arada geçen videoda açmayı unuttum. Burada bir 15.000 kupa sandığımız var arkadaşlar. Bunu bir açalım. Boşuna açmamazlık yapmamışız anasını avradını. Pekka verdi. Eyvallah kral. Sağ ol. Allah razı olsun. Şuradan mini Pekka'mı koydum. Hızlıca bunu da 15 seviyeye bir kart güncellemesi basacağım. Böyle bir kullanalım. Sizlerin de yorumlarına göre 50 seviyede çıkartırız zaten. Böyle bir oynayalım. Lan klan sandığımız da varmış. Açmayı unutmuşum. Dur şunu da açayım hızlıca aradan çıksın. Ne verirsen ver ya. Çok moralim bozuldu. Az önceki o diğer sandıktan bir şey çıkmadı ya. Oduncu. Okey. 14'e gidiyor bu da. Valla desteden memnunum arkadaşlar bu arada. Yaptığıma hiç pişman.
Allah da kahretmesin ya. Allah da kahretmesin gerçekten ya. Yani var ya, daha cümleye başlamadan adam kulemizi aldı ki abi. Rezalet resmen ya. Lan daha bir dur daha. Bismillahirrahmanirrahim demedik anasını satayım. Şok oldum. Konuşamadım da, farkında mısınız o an? Gerçekten mal oldum yani. Anla ki dediğimiz anlardan biri arkadaşlar. Allah babacım sen ne değişik bir adam çıktın ya. Şöyle yapacağım mecbur. Şöyle bir çarpma atalım. O kuleyi vermeyeyim ama beleşinden ya. Vallahi beleşinden vermeyeyim o kuleyi. Biraz uğraşsın diye. Abi daha benim ekran açılmadı adam oduncu balonu koyuyor. Ya bu oduncu balon gerçekten kanser bir olay. Kaçırdık da orada zaten. Kraliyet hayatını atacağım mecbur. Yani şey hasarını yiyeceğiz. Şöyle bir atağa çıkalım yine. Belki biz de kulesini alabilsek. Şöyle bir sarmaşık. Yapma abi ya. Adamda ayna var bir de. O bu o deste ya. Kuleyi de alamadık. Ayranımız da döküldü. O kuleyi patlamasın. Allah var ya, iyi ki kuleye patlamadı ha. Ya direnmemiz lazım. Bu kuleyi hemen vermeyelim. Ya comeback atabileceğimiz maç, onu söyleyeyim ama güzel oynamamız lazım. Kötü başladık. Adamda sanırım büyü yok ama. Yani şu ana kadar büyü atmadı arkadaşlar. Şimdi kafama alev topunu çakıyor değil mi? Şöyle. Abi adamın olaya bakar mısın ya? Adam ölümüne ölümüne bunu yapıyor ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bir kule takası yapabilirsek süper olacak da. Tamam kuleyi aldık bak. Şu anda bir tık avantaja doğru geçiyoruz. Çünkü adam ciddi manada aynı taktiği yapıyor. Zaten biliyorsunuz oduncu balonlar hep böyle arkadaşlar. Onlara çok fazla izin vermememiz lazım. Şöyle bir sarmaşık yapacağım. Yapma be ama ya. Yapma be ama ya. Şöyle bir çarpmayı da çok koydum buraya da. Orada kraliyet hayatı çalışıyor arkadaşlar şu anda. Uuu, güzel vurduk, güzel vurduk, tamam. Bak daha bir kulemi almadan diğer kuleme falan geliyor bu. Ya buna bunu öyle. Aa, çarpma attı oraya. İki tane çarpma attı. İksir olmayabilir. Şöyle bir sarmaşık çaktım. Zınk babacığım. Comeback'i böyle koyarlar işte. Comeback'i böyle koyarlar işte. Aynen aynen, aldın şu an kulemi bak. Bak. Şşş. Şşş. Bak, bak, bak. Lan daha oyun başlamadan oduncu balonu koy. Tersten oduncu balonu. Ne maçı alacaksın? Ha? Aldın bak. Ha. Şöyle bir dev sandım daha var.
Abi normalde çıkmazsın. Ne oldu bu? Arkadaşlar ben basıp twerk'e başlıyorum. Hayır, bu olayı nereden çıkarttık? Ben anlamadım ki. Bu mecburi gibi bir şey oldu artık ya. Son lan bu, yapmıyorum bir daha. Şampiyon verdi bir de. Tablet engelliyor. Lanet olsun, iyice adımız orospuya çıkacak ya. Elim çok kötü geldi. Ben neyle başlayacağım abi? Bak haydut olsa haydutla bir şekilde başlanıyor da Mini Pekka'nın bu dezavantajı var tabii ki. Şöyle bir tamam, adamın başlaması güzel oldu bizim adımıza. Hızlı bir destesi olabilir. Evet. Şöyle bir sarmaşık. Ya, savunmada kullandık. Atakta sıkıntı yaşayabiliriz. Adamda büyük ihtimalle felaket kulesi de var. Şöyle önden onu bir çıkartalım çünkü Pekka'mız var arkadaşlar. Aa, Tesla kullanıyor bu. Sıkıntı oldu. Adam bayağı iksir harcadı ama tabi savundu bizi. Önemli olan oydu onun için. Hızlıca kraliyet hayaleti evrimini döndürmemiz lazım. Evrim ciddi anlamda güçlü arkadaşlar. Bu adam böyle prensesle prensesle basit basit vurmaya çalışacak. Aslında şöyle yine çarpmaya atacağım abi. Yapacak bir şey yok. Pekka'yla da aslında başlasam olurmuş. Uzağa attı bu sefer. Ama yemiyoruz. Tabii ki dikkatli oluyoruz. Ya bir süre dikkatli oynamam şart arkadaşlar. Bu arada geriden Pekka'yı atacağım ama bu adam prensesi koyacak kafamıza. Onu da biliyorum. Evet, yani bunu yapacağını zaten biliyorduk. Oha. Ne oluyor oğlum? Oha lan adam direkt full atağa geçti lan. Adama bak sen. Bayağı ekstra harcadı ama yani hakkını da aldı arkadaşlar. Bakalım ne yapabileceğiz bunun adamın bu şımarıklığına karşı bir göreceğiz. Sarmaşık elimde de atmayacağım ya. Bir tane vur lan Pekka. Güzel abi. Yani en azından verdiğimiz o şeyin karşılığını aldık gibi oldu. Şöyle bir koçbaşı atacağım. Adam maksat darlamak. Çete atacağını biliyorduk. Şöyle yapalım. Tamam. Şöyle hemen bir sarmaşığı atalım abi buna. Tamam, şöyle bir mini Pekka. Şöyle bir hayalet. Hayaletin şeylerini çıkartmamız lazım. Şimdi bu adam bizi iki taraf tutmaya çalışacak. Ona o fırsatı vermemek lazım bir yandan. Şöyle bir sarmaşık attım yine şuraya. Kraliyet hayaleti çok güçlü de abi. Adamın deste de cidden çok hızlı ya. Abi yetiştiremiyoruz bak. Pekka hiç kullandırtmıyor bana. Pekka ile benim oynamam lazım ama adam hiç fırsat vermiyor arkadaşlar. Şöyle bir kraliyet hayaleti yine.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Oo, roketle birlikte attı. Adam direkt roketle bitirdi. Roket de varmış. Allah'ım delireceğim. Hiç fırsat tanımadı ya. Bilmiyorum yanlış mı oynadık da. Ya Pekka'yı belki biraz daha saklayabilirdik. Unlucky dediğimiz bir maç. Yapacak bir şey yok. Oğlum bu nasıl bir nick lan? Etler metler bir şeyler. Tamam bak, Kraliyet Hayaleti elimde olduğu zaman hoşuma gidiyor abi. Böyle bir başlamak iyi oluyor Kraliyet Hayaletiyle. Hem evrimini döndürmüş oluyoruz. Bu bizim için bir avantaj oluyor. Adam cadıyı kullandı. Cadı aslında bizim desteğe oldukça ters derken ne oluyor? Tamam, biz de şöyle yapalım. Adamın atak şekline bakar mısın arkadaşlar? Adam ne var ne yok kullandı ha. Şöyle biz de terste yine bir koçbaşı atalım. Solda çünkü şarjı kalmadı ve çok iksir harcadı. Ne? Allah! Çok iksir harcadı dedikten bir saniye sonra adamın attığı kart. Teşekkürler. Tamam, problem yok. Acaba kraliyet hayaleti yeter mi yoksa direkt Pekka'yla mı savunsak? Oo, haram bro, haram bro, haram bro. Haram bro, yeter bro. Yok, onu hiç tahmin etmedim mesela. Yapma be. Ya vallahi açıkçası şu an bunu atsam iksirim yetmeyecek arkadaşlar. Boş yere de harcamak istemiyorum ya. Ne yalan söyleyeyim. Adamın deste biraz kanser, evet. Abi adamın öfke kullanışları falan yani fazla özgüvenli gelmiyor mu size de? Hani bu özgüven sizce de biraz fazla değil mi? Bizim işimize gelir tabii böyle kullanması da. Ya bir tık fazla gibi geldi bana. Çarpmayı dikkatli kullanmamız lazım. Bir anda cehennem ejderhası da bizi patates edebiliyor. Ayık olalım. Ya aslında Mega Şövalye'ye karşı çok fazla antikartım var. O yüzden kafam biraz rahat. Hani birçok şekilde bunu çözebiliyorum. O yüzden problem yok. Tamam. Şöyle yapalım. Şöyle bir çarpma. Güzel. Dikkatini bozduk ve Pekka'mız yaşıyor arkadaşlar. Kulesini de neredeyse aldık. Hatta belki de almış olabiliriz. Evet, güzel. E kanka ama öyle yani, öyle ataklar yaparsan olacağım bu yani senin. Öyle yok, öyle beleş beleş yok artık. O beleş yok artık. O öyle olmaz o iş. Şöyle sen o beleşi bir durdur. O beleşi bir durdur. Şöyle bir tersten de yine bir hatamıza çıkalım arkadaşlar.
Ya bu kuleyi vermem büyük ihtimalle diye düşünüyorum artık bu saatten sonra. Dur bakalım bir. Yine de çok gaza gelmeyelim de. Öfke falan atabilir. Şöyle sarmaşı buna saklıyoruz. Okey. Temiz bir oyundu. Adama karşı çok fazla kartım olduğu için rahattım yani. O hasarı kabul edebildim. Çünkü Pekkam yaşıyor falan filan. Geliyorum yani. Oradayım. Rahat. Aga be. Ricardo deyince bizim maziye dalış be. Quaresma'm neredesin be baba? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor kral? Oğlum bana mı manyak adamlar denk geliyor? Ben mi manyağım? Yani enteresan tercihler. Neyi var acaba ya? Şöyle büyülü okçu bilerek şöyle bıraktım da. Şöyle bir sarmaşık. Önce onu temizleyelim. Aynen öyle. Teşekkürler. Yani o sarmaşığı böyle kullanacaksın kral. Oo, cadıyı da bize feda etti. Yani severiz böyle fedalar. Ya bu kadar cömert insanlar görünce benim gözlerim yaşarıyor arkadaşlar. Yalan yok. Bu arada büyülü okçu normalde ben biliyorsunuz. Hani tercih etmedim, sevmediğim bir karttı. Quaresma özür dilerim. Özür dilerim. İki gözüm. Seni çok özledim. Seni çok isterim tekrar burada görmek ama bu nasıl bir oynayış amına koyayım. He, 17 seviye bir cadı. Cadıyı aynaladı ve 17 seviye yaptı arkadaşlar. Evet, yanlış görmüyoruz şu anda. Bunu da herhalde ilk defa gördüm. O ne oğlum? What? Ne yapıyorsun? Bu ne böyle? Hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum şu an arkadaşlar. Cadıya bir çarpma atacağım. O cadıyı bir an önce aramızdan... Oğlum Pekka tek atamıyor cadıya falan. 2-3 vuruş atıyor. Ne lan bu? Şöyle bir sarmaşık yine oraya. Orayı temizlememiz önemli. Abi o da sarmaşık attı. Oğlum adamın nesi ne garipmiş lan böyle. Arkadaşlar. Ne diyorsunuz o işe? Gel böyle bakayım. Ya işte hem mini Pekka hem şey. Oğlum adamın desteği ne acayip. İlk defa böyle bir destek. Bak. Bunca zamandır oynuyoruz bu oyunu. İlk defa böyle bir desteğe karşılaşıyorum. O vurur bir tane. Aa, ana kule vurmasa vuruyordu. Tamam biz de Pekka ile çıkalım. Enteresan bir adam gerçekten. Hani hakkını vereceğim. Ciddi anlamda enteresan bir kardeşimizmiş. Şöyle bir büyülü okçu bırakacağım. Şöyle bir şey yapacağım.
Onun sarmaşık bırakacağını düşünerekten ben de öyle bir şey yaptım. Abi bu adama maç kaybederse yalnız büyük patlarım ha. Yani ciddi anlamda patlarım hani. Mini Pekka şunu halletsen bizim için kafi biliyor musun? Şöyle bir kraliyet hayaleti tut onları. Şöyle bir sarmaşık abi. Bravo diyelim. Yani kral Ricardo. Hakikaten amına koyayım, futboldaki gibi manyak bir değişik bir adamsın sen. Ne yapıyorsun? Bu nasıl bir oynayış? Ne oluyor la burada? Quaresma'yı da yendiğimize göre video bence güzel oldu. Yani Mini Pekka'nın çok çok iyi olduğu yerler oluyor arkadaşlar. Bu videoda ne kadar onu gösterebilirim bilmiyorum ama bence Haydut'tan daha iyi oldu şahsen. Desteği deneyebilirsiniz, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.